Muhammed'im, kurban oldum Muhammed'e. Özledim ben özledim, senin yolunu ben özledim. Kurban oldum yoluna ben, Muhammed'im, Muhammed'im.
Hakkında düşüncen nelerdir? Ne dilersin bu Ramazan?
Ne dileyeceğiz? Ramazan'la ilgili mi diyorsun?
Ne düşünüyorsun abi?
Ha, ya İslam aleminin Ramazan bayramını kutluyoruz. Herkes mutlu olması isteriz. Eski Ramazanlar daha güzel. Şimdiki Ramazanlar.
Neden abi? Neden?
Ya eskiden insanlar birbirini seviyor diyorlar, birbirine komşular gidiyor diyorlar. İnsanlık vardı. Şimdi o hepsi bitti yani. Onlar hepsi bittiği için diyorum yani.
Ve sağlık, huzur, para ve mutluluk.
Abi.
Onun sevabının karşılığında.
Peki eski Ramazanlarla Ramazan mı yoksa yeni Ramazan mı?
Eski Ramazanlar.
Ya orucunu tutsunlar yeterdir.
Orucunu tutsunlar. Eski Ramazan tadı kalmış mı peki?
Yok. Eskiden daha şeydi. Dindar falan. Şimdikilerin çoğu tutmuyor.
Ramazan diye bir şey kalmamış.
Eskiden nasıldı abi?
Eskiden güzeldi. Ya şey var yani ya. <laughs> Geçim derdi var onun için.
Teşekkür ederim.
Vallahi abi eski Ramazanları özledik. Şimdi gençlerimiz oruç tutmuyor yeni Ramazan'da. İşte öyle. Bu kadar.
Ramazan yaklaşıyor. Düşüncelerin nelerdir?
Yani Ramazan geldi, hoş geldin, ne diyelim abi.
Sen hoş geldin ya şehri Ramazan, safalar götürdün ya şehri Ramazan. Allah herkesin orucunu kabul etsin, Allah duaları kabul etsin. Allah Medine'dekilerini kabul etsin, Ümre'dekilerini kabul etsin. Allah herkese nasip etsin. Saygıyla, hürmetle selamlıyoruz. Ve eski Ramazanlar daha güzeldi.
Neden?
Çünkü eski Ramazanlar niye güzeldi biliyorsun? Eski Ramazanlar daha güzeldi. Bayramlar güzeldi. Şimdi eski Ramazanlar herkes millet eski Ramazanlara alışmış. Şimdi gene de eski Ramazanlar nerede, o şimdiki nerede diyorlar. Ama ne yapalım? Gene de güzeldir ha.
O zaman ne diyoruz?
Herkese oruç nasip etsin, Allah kabul etsin. Tutmayanlara da Allah nasip etsin.
Ramazan geldi, hoş geldi. İnsanlar tövbe etsinler, namazını kılsınlar, kitap okusunlar, kahveye gitmesinler. Bunlar önemli detaylar. Biz tövbe ettik, kahveye gitmiyoruz artık, kitap okuyoruz direkt.
<laughs> Oruç tutuyor musunuz?
Tutuyorum elhamdülillah. Hiçbir şekilde orucumu kaçırmıyorum. Tutmayanlara da tavsiye ediyorum. Biraz ruhları dinlensin, anladın mı? Öyle yediklerini bir eritsinler, düzene girsinler.
Peki kitap okumaya başladınız mı?
Evet, son röportajdan sonra kitap okumaya başladım. Yani çok faydalı geldi bana gerçekten. Teşekkür ederim.